Evet, şimdi de Thomas ve Kirli Dizel yarışacak. Hazır mıyız Ulaş?
Kirli Thomas.
Kirli Thomas ve Kirli Dizel.
Evet.
Tamam. üç, iki, bir yarış başladı. İkisi de yavaş çıktı. Kirli Thomas çok yavaş. Kirli Dizel öne geçti. Dizel önde. Bakalım ne olacak. Kafa kafaya çarpışabilirler. Çarpışabilirler. Evet, evet, olamaz. Çarpışıyorlar ama sıyırdı. Sıyırdı. Kirli, Kirli Dizel önde gidiyor. Cranky'yi geçti. Thomas henüz burada. Dizel gidiyor. Dizel çok rahat kazanacak. Dizel kazanıyor ve evet, Dizel kazandı. Kazanan Dizel oluyor.